Domuz sizin olsun, alkol bizim olsun. Süleyman Aga senede bir tane iki tane vuruyor. Yetiyor be. Ha, yetiyor o da. He Dinçer abi. Nerede, öbür tarafta mı?
Niye geldin bize?
Az yakın gel, yakın.
Şimdi zaten siz biliyorsunuz da. Abi domuz, domuzu bu tarafta bulursa
Gelin git şunu kahvaltı yapıyor burada. Kıyıda kıyıda vuracak gidecek işte şeydir ayağına.
şurada
Dur amına koyayım, ben vuracağım onu bugün.
Ha, rahat ol
tamam vur zaten.
Abi Hakan küfür etme bak YouTube'dasın.
zaten canı sıkkın. Ne?
Küfür etme.
He.
Çekme atma
Tamam.
O
Allah para yapıyor.
Artıyor zaten.
bak şurada fabrika var. Yolun sağında geçince oradan itibaren dört yola kadar tutuyoruz. Olay şu, domuz kaydı. O sanayinin, ta sanayinin altından.
Ondan sonra önüne.
Yani herkes böyle sırayla kayacak ama arabayla ama koşarak.
Yukarıya doğru fındıklığın altına kadar o yolu ben şey yaparım Cemal.
Eh.
Arkadaşlar hani götürür.
Tamam yani oraya he domuz bu tarafa geçti.
Hı hı.
Köyün başına kadar atlar anasını satayım.
İşte su, şey
Biz buradan yönlendireceğiz. Ona göre. Ha burada domuzu bulamadık abi. Bu sizin gördüğünüz izler sadece onlar zaten yukarı gidecekler. Biz artık yolda buluruz. Evet.
siz İlhan'la beraber gidiyorsunuz o zaman.
Ba bakacağız. Ona bakacağız. Çıkacağız mı çıkacağız ona bakacağız. Haso gelsin o tek izi zaten neresi dediler? Çinkolara gelmeden daha girmişti. Taze dedi. İnşallah bu oynayanlar hani orada geri dönüş yapmamış.
Tek değil ama bu dört tane.
Onu biliyorum zaten. Bizim Ayhan da söyledi. Bak bu bizim eski köyün şu yolu. Şu yolun yolunu oynuyorlar. Burada da delikler var. Bize geliyorlar dedi. Büyük bir ihtimalle buraya geri dönüyorlar dedi. Biz de o izleri yakaladık.
Böyle
Ha, ama bu işte bak şurada hemen tarlanın başında direğin altında da yatıyor olabilir.
Ya orada diyorum ya.
O simentenin arkasına da gidiyor olabilir.
Arkaya da gidiyor.
Burada Yeter.
Bu, bu, bu sabah bu iz fazla gitmez. Direkt buraya yakın yatar.
Ben
Köpek bulur.
Ne abi? Yaptık yaptık.
Hadi şimdi sırası değil. Ava başla. Ne yapalım abi?
Tamam mıyız beyler? Hemfikir miyiz? Avcıbaşı olarak ben de konuşayım, hani YouTube'dayız ya.
Ha ha tabii.
Ee, tamamdır, sonrasına sonra bakacağız. Arkadaşlar herkese bol şans.
Evet. Bir. İki. Nereye oğlum? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Kadir abi nasıl?
He?
Nasıl?
Vallahi ne bileyim. Tak tak dedi. Dediğimin. Cemaattin arayayım gelsin ya.
Ara ara. Gel gel gel. Haydut. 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 Gel.
Gel gel. E, gel.
Gel gel buraya gel gel gel.
İki öyle bir yaralı.
Gel haydut haydut haydut. Gel buraya gel buraya. Gel gel gel.